Minişler. Ne minişleri ya? Roblox, Brookhaven, lanetli ev. Haydi izleyelim. Ay bugün ne güzel bir gün. Ay şurada biraz dinleneyim bari ya. Ay. Ay dur ya, benim bir yemek yapayım kendime, yemek yiyeyim ya. Ay. Şurada bir kendime yemek yapayım. Dur şuradaki dolaptan bir şey ısıtayım, alayım da bir şeyler ısıtayım bari. Kendime bir şeyler yapayım ya. Şöyle mikrodalgaya koyayım da. Hazırlayayım, yiyeyim kendim. Bir saat sonra. Ne bir saat? 10 dakika sonra dıt dıt dıt. Ay yemek yemek. Ay yemeği unuttum, yemeği. Tamam, aldım yemeği. Şimdi şurada kendime yapayım. Yaptığıma göre yiyeyim. Nom nom nom. Tamam ama dur ya, kendime bir de yorgunluk kahvesi yapayım. Yorgunluk kahvesi iyi gelir. Fışır fışır. Şöyle. Fışır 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 fışır. Fışır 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 fışır. Fışır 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 fışır. Fışır fışır fışır. Tamamdır, yaptım yorgunluk kahvemi. İçeyim o zaman şurada. Ay dur bir haberleri açayım ya. Nay nay nay. Haberleri de açtım. Bakayım bir şeyler izleyeyim bari. Haberleri izleyeyim şurada. Ay, tamamdır. Şurada izleyeyim. Evet sayın seyirciler. Şehrimize bir lanetli ev geldi. Ve bu lanetli eve girenlerin ruhu emiliyormuş. Böyle duyuldu. Sakın o lanetli eve girmeyiniz. Niz niz niz. Görüşürüz. Aa, bağlantı kesiliyor.
Aa, ne güzel yalan haber bak. Çok beğendim yalan haberi ya. Ay, neyse neyse, yalan haber de güzelmiş vallahi. Lanetli evmiş. Korku filmi mi çekiyorsunuz lan siz şurada? Millete yalan haber yapıyorlar ya. Millete yalan haber yapılmasından çok sıkıldım ya. Gidip o lanetli ev dedikleri o eve gireyim de bitsin gitsin bari. Lanetli ev dedikleri yok ya. Neyse ben de bir kuaföre gideyim. Oje falan sürdüreyim bari kendime. Yani bir gün de o eve, yarın o eve gireceğim ve hiçbir şey olmayacak. Herkes kendi kendine görecek ya. Kim hiçbir şey olmaz. Ne olacak ya bir lanetli eve girdik diye ya. Lanetliymiş. Kapıcımın lanetlisi. Selam hanımefendi, ben şuradan bir tane şey istiyorum da ben kredi kartı istiyorum da verir misiniz? Hanımefendi ya. Buyurun. Hanımefendi buyurun. Teşekkür ederim. Şuradan içeyim de. Alayım paramı. Gideyim de o Gideyim de o lanetli ev dedikleri yere bir bakayım ben de ya. Bu saçma saçma paraları. Aldım. Paralarımı aldım. Gideyim bakayım. Evime doğru gidiyorum. Milletin evine lanetli diyorlar ya. Vallahi milletin evine lanetli diyorlar. Bu nedir ya? Neyse yatayım bari. Uyku da tutmadı ama. Neyse yatayım bari, yatayım yatayım. Yatmak en iyisi çünkü.
Tamamdır. Sabah olunca. Ay, ay bugün o lanetli eve gireceğim. Ama gidip ilk önce kendime birkaç sandviç mandviç bir şeyler yapayım ya. Sandviç yapayım bari kendime. Şurada kendime bir sandviç parçası yapıp sandviç yapıp da yiyeyim bari. Evet, yaptım. Şurada yiyeyim. Tamamdır. Bari gideyim o lanetli ev dedikleri. Hanımefendi siz de kimsiniz? Ay, gireyim. Ya aslında dur ya. Sonra gireyim ya ben. Şimdi işim gücüm var. Doğru, niye giriyorum ki? Sırf milleti açıklamak için. Bari belki bu söylentiler doğru. Neyse, boşuna boşuna kendimi riske atmadan girmeyeyim bari ya. Bir de markete gideyim bari ya. Öf öf. İşte geldim. Şundan alayım. Sandviçten alayım. Sütümüz bozulmuş. Şuradaki sütten alayım.
Meyve sebze bir şey de alayım. Aldım. İşte bunları kasada ödeteyim. Hanımefendi ben bunları alıyordum da. Çıkıyor çıkıyor düşürdüm. Teşekkür ederim hanımefendi. Ben de gideyim bari. Dur, arabam neredeydi benim arabam? Ay bir yere oturdum. Bir saniye arkadaşlar. Oturup vereceğim de sizlere. Ha. Araba niye gitmiyor? Derecesinde sorun var kesin. 2. Aa, gitmiyor araba. Neyse başka arabam da vardı benim. O arabamı çıkarayım bu. Aa, arabalarım nerede benim ya? Neyse şu arabamı bineyim bari. Tamamdır, eve doğru gidelim. O lanetli ev dedikleri yere doğru gidelim, gidelim. Gide gide gidelim. Geldik. Buraya galiba.
O lanetli ev dedikleri yer bura mı ya? Ya ben biraz korktum da acaba girmezsem mi ya? Neyse neyse. Ay, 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 çok kötü, çok kötü bir yer. Ay bu ev. Gerçekten acaba söylentiler doğru mu? Bu ev lanetli mi? Çok korkuyorum. Bir şey oluyor, bir dakika. Perdeler kapanıyor. Şu camdan bakayım. Ne oluyor? Perdeler kendi kendine kapanıyor. Bir şey yok. Tamam. Işıklar kendi kendine açılıyor. Bu ev gerçekten lanetli mi? Yardım edin. Demek lanet çağırırsın ha? Demek lanetli eve girirsin ha? Sen de nesin böyle? Hayır. Şimdi ruhuna lanetler saçacak. Ar, ar.
Dünyanın daha işi uzun mu oğlum? O bir tuvalete gireyim.
Ruhum bir şeyler oluyor. Ruhumu bırak. Aa, aa, bir şeyler oluyor ruhuma. Ne isterdiniz efendim? Yapayım. <laughs>